İçerisinde beyaz at ile eşek geçen entrikalı bir masal anlatır mısın? Tabii, burada size, Beyaz At ve Eşek, entrikalı masal adlı bir hikaye anlatabilirim. Bir zamanlar, uzak bir krallıkta yaşayan bir kral vardı. Kral, krallığın en zengin ve en güçlü kralıydı ve tüm vatandaşları ona saygı gösterirdi. Kralın en değerli varlıkları ise beyaz atı ve eşeğiydi. Beyaz at, kralın en güzel ve en hızlı atıydı. Eşek ise krallıkta yaşayan en zeki eşekti ve kralın en iyi arkadaşıydı. Kral, beyaz atı ve eşeği her zaman korur ve onlara saygı gösterirdi. Bir gün, kralın kardeşi kendine güç sağlamaya çalışıyordu. Kardeş, kralın beyaz atını ve eşeğini çalmayı planladı ve entrikalar kurmaya başladı. Kardeş, kralın beyaz atını ve eşeğini kaçırdı ve onları kendi krallığına götürdü. Kral, beyaz atını ve eşeğini aramaya başladı ve onları bulmak için tüm ülkeyi dolaştı. Kral, beyaz atını ve eşeğini kardeşinin krallığında bulunca onları geri aldı ve kardeşini hapse attı. Kral, beyaz atını ve eşeğini koruma altına aldı ve onları hiçbir zaman kaybetmek istemedi. Kral, kardeşinin entrikalarına karşı dikkatli olmaya karar verdi ve onları her zaman korudu. Zaman geçtikçe, kralın kardeşi hapisten çıktı ve kralın krallığına dönmeye çalıştı. Ancak, kral onu tekrar hapse atmak istemedi ve ona bir şans verdi. Kral, kardeşine bir görev verdi ve ona bir krallık verdi. Kardeş, kralın verdiği görevi yerine getirdi ve krallığını yönetmeyi başardı. Kral, kardeşinin değiştiğini gördü ve ona bir şans verdi. Kral, kardeşini kendi krallığına davet etti ve onu kendi vatandaşları arasına kabul etti. Böylece, kral, beyaz atı, eşeği ve kardeşiyle mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Kral, beyaz atını, eşeğini ve kardeşini hiçbir zaman kaybetmek istemedi ve onlarla mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Böylece, Beyaz At ve Eşek, entrikalı masal hikayesi mutlu bir sona sahip olarak sonuçlandı.